Arkadaşlar merhaba. Araç fotoğrafı çekmenin püf noktalarını maddeler halinde bu videoda size anlatmak istiyorum. Unutmayın ki aracınıza talip olan insanlar aracınızı alıp almamaya çektiğiniz fotoğraflara bakarak karar vermektedirler. Bundan dolayı araç fotoğrafı çekerken dediğim püf noktaları dikkate alırsanız hem çok güzel fotoğraf çekersiniz hem de hızlı bir şekilde ilana koyduğunuz aracın satabilirsiniz. Şimdi ben bu püf noktaları maddeler halinde size anlatmak istiyorum. bir. Aracın fotoğrafını hangi hava koşullarında çekmeliyim? Arkadaşlar, eğer aracınızın fotoğrafının güzel çıkmasını istiyorsanız gökyüzünde bulut olmamalı ve hava cam gibi olmalıdır. Şimdi havaya bakın arkadaşlar. Havada hafif beyaz bulutları görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aracınız şayet metalik renkte bir araçsa, özellikle siyah renkli bir araçsa bu havada fotoğraf çekmeyin. Bu gökyüzündeki bulutlar aracın üzerinde düşecektir. Aracın üzerinde yansıma yapacaktır. Bu da aracın e, o istediğimiz netlikte fotoğraflar çıkmayacaktır. Arkadaşlar bundan dolayı bulutsuz cam gibi havada çekim yaparsanız aracınız kusursuz çıkacaktır. Bulutlu, yağmurlu ya da kar yağarken asla fotoğraf çekmeyin. İki. Günün hangi saatinde fotoğraf çekmeliyim? Arkadaşlar ilana foto koyacaksanız en iyi ışık koşulları hava kararmadan önceki kırk beş dakikalık zaman dilimidir. Yazın ve kışın bu zaman değişecektir. Ama hava kararmadan kırk beş dakika önceki fotoğraflarda mükemmel bir netlik yakalarsınız. Güneşin altında ya da gölgede asla fotoğraf çekmeyin. Şu an mesela bu araç gölgede, burada asla fotoğraf çekmeyin. Ya da arkadaşlar şuraya alıp güneşin altında asla aracınızın fotoğrafını çekmeyin. Güneşin, özellikle güneş gökyüzündeyken arkadaşlar şu anda dikkat edin. Aracın şu yanak kısımlarına nasıl ışık yansıma yapmış, gölgeler yapmış. Dolayısıyla güneşin tepede olduğu durumlarda e, fotoğraf çekmemenizi tavsiye ederim. Şimdi güneşin konumuna bakın arkadaşlar. Güneş havada, yani şu anda ben havanın kararmasına yaklaşık bir buçuk saat var. Yani güneşin şu dağın arkasına şuraya indiği zaman fotoğraflarını, arabanın fotoğraflarını o zaman çekmeliyim. Yani şu güneşin altında çekersem ya da öğlen güneşinin altında çekersem istediğim netliği asla alamam arkadaşlar. Ama güneş batmaya yakın fotoğraflarını çekerseniz mükemmel netlikte fotoğraflar çekersiniz. üç. Telefon ya da e, fotoğraf makinesiyle çekiyorsanız mutlaka portre modunu kullanın. Şayet çektiğiniz cihazda portre modu yoksa uzaktan zoom yaparak e, aracı fotoğraflarını o şekilde çekin. Eğer portre modunda çekim yapmazsanız ne olur? Aracın sağında ve solunda bozulmalar meydana gelebilir. İstediğimiz o görsel güzelliği fotoğrafa aktaramayız.
O yüzden aracınızı uzaktan portre modunda, portre modu yoksa zoom yaparak çekin. Yani bunu yaparsanız aracınızın ufak tefek kusurları yok olacaktır. Belirgin hale gelmeyecektir. Ya bir nevi uzaktan portre moduyla ya da zoom yaparak çektiğinizde araca bir nevi rötuş yapmış oluyorsunuz. Küçük kusurlar ortadan kalkıyor, yok oluyor. Hatta bazen şu da olabiliyor. Kişi geliyor araca bakıyor. Ya hocam diyor, e, e, araç diyor ilanlarda daha güzel duruyordu diyor. Çünkü çok güzel fotoğraflar çektiğinizden kaynaklanıyor bu durum. dört. Şayet aracınızı ilana satmak için koyacaksanız aracı sekiz açıdan fotoğrafını koyun. Yani aracı ilana koyarken şu birinci açımız olsun, fotoğrafı çektik. Hemen geldik arkadaşlar. Bu ikinci açımız oldu. Fotoğrafı çektik. Şu üçüncü açımız oldu. Fotoğrafı çektik. Şu dördüncü açımız oldu. Fotoğrafı çektik. Şu beşinci açımız, altıncı açımız, yedinci açımız ve de son olarak şu şekilde sekizinci açımız. Yani aracı üç yüz altmış beş derece bütün etrafını alıcıya göstermeliyiz arkadaşlar. Bu satıcıya karşı dürüst olmalıyız. Bu şekilde hem aracımızı daha kolay satarız. E şimdi kimi insan şunu yapıyor. Aracın çizik ya da hasarlı kısımlarını gizliyor. Sadece bir yönünü gösteren fotoğraflar koyabiliyor. E bu durum etik olarak da doğru değildir. beş. Arkadaşlar aracınızın fotoğrafını aracın üzerine yansıma yapacak cisim ve gölgelerin bulunduğu yerde aracın fotoğrafını çekmeyin. Araç fotoğrafını nerede çekin? Şöyle arkadaşlar, geniş alanlarda, güneşin olmadığı açık alanlarda, herhangi bir cismin aracın üzerine gölge yapmadığı yerlerde aracın fotoğrafını çekin. Yani şuna dikkat edin arkadaşlar. Araç fotoğrafı çekerken çekim yaptığınız alanın etrafında yapı olmasın. Bu daha kusursuz fotoğraflar çekmenizi sağlayacaktır. Şimdi ben bakıyorum sokak arasında ya da aracın etrafında yapılar var. Aracın üstüne işte ağaç gölgesi düşmüş, ağacın altında çekmiş. Bu tarz yerlerde fotoğraf çekerseniz bu istediğiniz görüntüyü vermeyecektir. Dolayısıyla aracın kalitesini aşağıya çekecektir. Yani var olan güzel arabanızı bu fotoğraflarla alıcı tarafından beğenilmeyecektir bu fotoğraflar. Dolayısıyla sizin aracınız tercih edilmeyecektir. Bir de arkadaşlar fotoğraf çekerken arka fonu yeşil olmasına dikkat edin. Arka fonu şayet yeşil olursa Aracınız ön plana çıkacaktır. Arka fon çok böyle dikkat çekici ve dağınık olmasın. Burada önemli olan sizin aracınızdır. Yoksa arka fonun güzelliği, arka fonun e, karmaşıklığı değildir. Yani fotoğraflarda aracınızı ön plana çıkarmaya çalışın. altı. Aracınızı kirli ve pisken fotoğrafını asla çekmeyin arkadaşlar. Araçlarda araç fotoğrafı çekerken mümkünse pasta cila yaptıktan sonra, bu mümkün değilse içini ve dışını temizledikten sonra fotoğrafını çekin. Bu aracınızın havasını ve gerçek kalitesini ortaya çıkaracaktır. Araç ne kadar güzel olursa olsun kirli ve pis, bakımsız havası verecek şekilde aracın fotoğrafını çekmeyin. Yani şimdi kimi pimpirikli kullanıcılar aracı böyle kirliyken gördüğü zaman bu aracı kesinlikle satın almayacaktır. yedi. Fotoğrafları çektiğiniz şekilde ham olarak kullanmayın. Yani fotoğraf üzerinde ışık dengesini artık birçok cep telefonu ve uygulama ile e, mükemmel hale getirebiliyorsunuz. Otomatik olarak çektiğiniz fotoğraflara rötuş yapabiliyorsunuz. Bu da çektiğiniz fotoğrafları mükemmel hale getirecektir. sekiz. Fotoğrafta kompozisyon. Şimdi arkadaşlar çoğu kişi fotoğrafta kompozisyonun ne olduğunu bilmiyor. Adam şimdi aracın fotoğrafını çekiyor. E, şöyle burasını bir fotoğraf atıyor. Şurasını bir fotoğraf atıyor. Bir anlamı olmayan fotoğrafları e, yüklüyor. Bu da arkadaşlar aracın gerçek kalitesini ortaya çıkarmıyor. Şimdi şöyle fotoğrafta kompozisyon dediğim şöyle sayfayı dolduracak arkadaşlar. Şimdi bu güzel bir karedir. Yani sayfayı dolduruyor. Ana, ana tema bu fotoğrafta araçtır arkadaşlar. Yoksa bunu şöyle saçma sapan, eğri büğrü, şu şekilde, şu şekilde bunları çekip ilana koymanın bir amacı yoktur. Bu aracınızı satılmasını engelleyecektir arkadaşlar. Yani diğer ilanlar satılırken sizin aracınız belki daha güzeldir ama sizin aracınız satılmayacaktır. Arkadaşlar yüzlerce araç fotoğrafı çektim ve deneyimlerimi bu videoda sizlerle paylaştım. Unutmayın ki zahmetsiz ekmek olmaz. Bu detayları yaparsanız alıcı aynı model, aynı marka aracı sizin aracınıza daha pahalı olsa da sizin aracınızı tercih edecektir. Hatta alıcı şu ilde daha ucuzu vardı ama senin aracını beğendim diyecektir. Başıma bu birçok kez gelmiştir. altı yıllık fotoğraf deneyimimi sizlerle paylaştım. Lütfen siz de yorum yaparak, abone olarak bana destek olmanızı rica ederim. Videoyu buraya kadar izleyen bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. İyi günler, teşekkürler.